Değerli izleyenler, sevgili arkadaşlar, gel gelelim günün manşetine. Savcı Bey buradaysa eğer biz de yayınımıza başlayalım, bir ses alalım. Savcı Bey burada mısınız? Sevgili Savcı Sayan burada mısınız? Çok keyifli bir yayın. Çünkü hakikaten de size teşekkür ederek ben başlamak istiyorum. Değerli izleyenler, ben daha önce de sevgili Savcı Sayan'ın eğer olumlu iyi haberler yaparsa onu da manşet yaparız diye söz verdiğim gibi o sözümü yerine getiriyorum. Ve Savcı Sayan gerçekten de olumlu bir haber olabilecek olumlu bir girişimde bulundu. 2 kilo et vaadinden sonra Ağrı Belediye Başkanı, AKP'nin Ağrı Belediye Başkanı sevgili Savcı Sayan bu kez de 2 kilo şeker vermek üzere Ağrı'daki bütün vatandaşları belediyenin önüne dökmeyi başardı. Bakınız, bu büyük bir başarı. Her belediye bunu başaramaz. Yani nasıl, halkın nasıl sefaletle karşı karşıya kaldığını, halkın nasıl 2 kilo şekere muhtaç bırakıldığını göstermesi açısından Sayın Savcı Sayan'ın bu yaptığı çalışmadan dolayı kendisini kutluyorum ve kendisine huzurunuzdan çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun sevgili Savcı Sayan. Neden? Görüntüleri izleyelim. Siz benden daha çok teşekkür edeceksiniz. Çünkü AKP iktidarının insanlara getirdiği durum bu. Koydukları durum bu. İnsanlar şeker, 2 kilo şeker alabilmek için Ağrı Belediyesi önünde birbirini eziyorlar. İlk görüntüyü izleyelim. Bu görüntü birçok yerde paylaşıldı. Bu görüntüden sonra da bana gönderilen görüntüler var. Onu da hep birlikte izleyeceğiz değerli arkadaşlar. Buyurun bakalım. Burası Ağrı Belediyesi'nin önü. Sevgili Savcı Sayan'ın belediye başkanı olduğu Ağrı Belediyesi'nin önü. Ve değerli izleyenler, bu bir mülteci akını değil. Altın dağıtılmıyor burada. Gören diyecek ki ya olur mu, ben olsam ben de giderim. Arkadaşlar, burada 2 kilo şeker dağıtılıyor. 2 kilo şeker. Buyurun. Buyurun. İnsanlar birbirini ezerek, insanlar 2 kilo şeker alabilmek için bir izdiham yaşıyor. Korkunç bir olay. Siz bunu dünyanın herhangi bir yerinde dağıtırsanız, derseniz ki işte bir belediyeye bağlı bir yerde, bir belediyede 2 kilo şeker alabilmek için binlerce insan orada bir izdihama girmiş. Sanki gören de, bakınız niçin biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Şu 2 kilo şeker için. An size oradan alınan 2 kilo şeker vatandaş çekti, bana yolladı. Bu şekerler için. Bu 2 kilo şeker için oradaki insanlar birbirini eziyor sadece. Yarın bayram ya. Eğer ya, o yüzden ben Savcı Sayan'a çok teşekkür ediyorum. Eğer bu iktidar vatandaşlarımızın evine 2 kilo şeker alabilme durumunu bile ortadan kaldırmışsa, vatandaşlarımız 2 kilo şeker alabilmek için gelip orada o kuyruğa girip vatandaş diyor ki bari gideyim 2 kilo şeker getirin de evimin kapısını açan bir misafirim olur. Hani şeker adettendir, işte 2 kilo şeker götürün belki birilerine şeker veririm diye. Şimdi izleteceğim görüntüler var. Onlar da bizzat gidip bu şekerleri alan vatandaşlar çekmiş değerli arkadaşlar. Daha vahim görüntüler. O yüzden Savcı Sayan'a teşekkür edeceğiz daha. Durun daha.
Evet, bu izdiham başlarken haber yayılıyor ya, gidelim ya işte Ağrı'da belediyede şeker bedava dağıtıyorlar diye insanlar akın akın gidiyor. Bunlar o görüntüler. Burada insanlar akın akın görüyorsunuz. İnsanlar akın akın gidiyor. Neymiş efendim? 2 kilo şeker almak için aman Ağrı Belediyesi'ne hücum. Bu hücumdur. Savcı Sayan Bey herhalde bu görüntüleri izliyordur şu anda. Diyecek ah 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 ben ne yaptım, ben ne yaptım. Bakınız bu insanların artık şeye akın ettiği görüntülerdir. Yani peyderpey gidiyoruz ya. Görüyor musunuz arkadaşlar, altın dağıtmıyorlar burada. Hah. Burada da artık sanki hani insanlar haca giderken hani ümre şeylerini gösterdik ya, Hacı Süleyman gitmişti falan şey yapmıştı ya. Burada da sanki orada şey var ya, bak sanki bir şeye umreye gitmişler, haca gitmişler. İnsanlar şeytan taşlamak için kuyruğa girmiş ya. O derece kalabalık yani. 2 kilo şeker almak için bu insanları böyle bu hale koymuş iktidarı teşhir ettiği için gerçekten de Savcı Sayan büyük bir başarıya imza attı. Ben tekrar söylüyorum. Bu görüntüler öyle sıradan görüntüler değil değerli arkadaşlar, değerli izleyenler. Savcı Sayan büyük bir göreve imza attı. Büyük bir iş başardı. İnanın bana. Bakınız.
Yok ama sen çıkmıyorsun.
Bakınız ya, böyle bir şey yok. Bak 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 bak. Bu başarı Savcı Sayan'ındır. Savcı Bey helal olsun. Bakınız 2 kilo şeker için ve o 2 kilo da nasıl verilmiş biliyor musunuz arkadaşlar? Görüntüler böyle devam etsin. O 2 kiloyu da veren belediye çalışanları da insanların kafasına nasıl ki Tayyip Erdoğan çay fırlatıyordu ya. Böyle fırlat gitsin. Fırlat gitsin. Yazık günah değil mi? Yok. Niye? Çünkü bunlar gerçek görüntülerdir. Bakınız bu görüntüleri siz para verip birilerini toplasanız bile bulamazsınız. Ama hiç kimsenin yapamadığını, CHP'nin, İYİ Parti'nin, HDP'nin, Deva Partisi'nin, Gelecek Partisi'nin, bilmem ne ne BC Partisi'nin yapamadığını Savcı Sayan tek başına yaptığı için Savcı Sayan'a bütün muhalefet partileri teşekkür etmeli. Böyle bir görüntüyü muhalefet uğraşsa bile yapabilir mi? Hayır, yapamaz yani. Ama Savcı Sayan ne yaptı? AKP'yi göbeğinden vurdu. Tam böyle beyninin ortasına vurdu. Savcı Bey, ben o yüzden tebrik ediyorum. Savcı Bey, beni dinliyorsunuz biliyorum. Bakınız çok sizden tarafım ben bugün. Tamamen sizinleyim. Belediye başkanı dediğiniz böyle olur. Gerçekten halkın ne kadar sefil olduğunu gösterdiğiniz için aslında bütün muhalefet çıkıp Savcı Sayan'a teşekkür etmeli bana göre. Bu halkın ne kadar fakirleştiğini gösteren bir görüntüdür. Yani sorun Ağrı Belediyesi değil. Aslında Ağrı şu anda Ağrı'da yaşanan bu görüntüler bütün Türkiye'yi temsil ediyor. Ve bütün Türkiye'de şu anda bu fakirlik, fukaralık var. Ve AKP bütün Türkiye'de insanları 2 kilo şekere muhtaç bırakmış. 2 kilo şeker için gelip Ramazan ayında saatlerce kuyrukta bekleyen bir halk varsa eğer, böyle teşhir olmuşsa tabii ki bu konuda sizler çıkıp Savcı Sayan'a teşekkür etmek zorundasınız. Ben de o yüzden tekrar söylüyorum. Gerçekten de Savcı Bey büyük bir işe imza attınız ve AKP'nin, yani sizin mensubu olduğunuz partinin ne yaptığını yani açık bir şekilde teşhir ettiniz. Bravo. Ama bundan sonra görevden kalır mısınız bilmiyorum. Çünkü ben bir şey hatırlatayım. Hatırlarsanız Devlet Bahçeli askıda ekmek yapmıştı. Böyle bir kampanya başlatmıştı.
Askıda ekmek. Şimdi askıda ekmek. Baktılar ki askıda ekmek ucuz olduğu için halk gidiyor, sıraya gidiyor o askıda ekmeği almak için. Ne yaptı? Bir talimat verdi, dedi ki askıda ekmek dedi bize zarar veriyor. İnsanlar kuyruğa gidiyor. Devletimizin, milletimizin fakir olduğu başkaları tarafından görülüyor dedi. O yüzden askıda ekmeği kaldırın dedi ve o askıda ekmeği de kaldırdılar. Şimdi Savcı Sayan yaptı. İyi niyetli olarak ben bakınız parantez açayım. Ben Savcı Sayan'la aynı görüşte değilim. Tersim, o AKP'li, ben AKP'li değilim. O ayrı bir nokta. İnanın bana. Ama Savcı Sayan'ın niyeti olarak belki de gerçekten de insanlara faydalı bir şey olsun diye şeker dağıtmış olabilir. Ben bunu hani insanın onun niyetini sorgulayamam. Fakat sevgili Savcı Sayan bunu yaparken Allah'ın işine bakar mısınız? AKP'nin insanları düştüğü hali ortaya serdiniz farkına varmadan. Siz farkında olsanız kendi partinizi böyle düşürür müsünüz? Hayatta düşürmezsiniz. Gerçi o 2 kilo ette de çok başarılı olduğunuz sizi çok tebrik ediyorum. Gerçekten de ihtiyacı olan herkese de et dağıttığınız için ayrıyeten tabii ki müteşekkiriz size. Orada da böyle görüntüler yaşandı. Nedense et almak için insanlar bu kadar izdiham yaşamamıştı. Ama 2 kilo şeker almak için insanlar geldi o oruçlu, o niyetli halleriyle saatlerce kuyruk beklediler ve siz de aldınız. Cumhurbaşkanınız nasıl insanların kafasına böyle çay fırlatıyor idiyse siz de aldınız insanların kafasına böyle torba torba şeker attınız. Bravo size, helal olsun ama. Muazzam. Yılın haberi. Yılın görüntüleri. Te baş kir vallahi savcı Sayan bi Xwedê bê rast bêjim. Vê rast bêjim îcar. Bi rastî jî yani diwe ku niyeta te tiştekî dibe, diwe ku rastî jî tu boy xêrê, rastî jî tu boy feqîr û fuqaran belav bikî, ew jî tişt nabêjim ez. Lê te tiştekî gelekî baş kir. Birêz savcı. Bi Xwedê wî te tiştekî gelekî baş kir. Êdî her kes dizanî, em jî dizanin, tu jî dizanî kî bi rastî jî ne tenê mesele Ağrı ye. Mesele hemû gelê di Tirkiye'de her kes birçiye. Ama te da nîşandan ji ber wê yekê ez carekî dijî bi Kurdî bêjim. Ez te re gelekî spas dikim. Tamam. Yani te tiştekî baş kir û me rûyê AKP insanê me, gelê me halîne çi durum, durumê wan, wexta wan, halê wan çi ye te da nîşandan ji ber wê yekê gelekî ji te re spas dikim.